Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela.
Evet dostlar, yeni bölümden herkese selam. Omega World'deyiz. Şöyle videoyu güzel bir başlangıçla yaptık. Liot'tan bir tane Party Monster Stone aldık. Tekrardan çıkartacağız. Kenan komutan, Kenan komutan. Şöyle yapalım. Biraz GB kasmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi char %90 rep basacağız. Rep'i yükseltmemiz gerekiyor. Hazır şurada gelmişken Boss Event'tan bir şey alamadık ya. Bir tane DV6 artı düştü. Yani drop alıyoruz ama şanssızız, kutu çıkmıyor. Olsun ama bir Draki peşindeyim. Draki yapabilirim bu bölüm. Net değil ama. Bütçesi olarak birazcık asgari ücret zammından sonra yıkıntılardayız. Çöküntülerdeyiz dostlar. Bir bakalım, güzel bir Draki bulursak alırız ya. Niye almayalım? Sonuçta keyfe keder bir oyun oynuyoruz. Ya o kadar gerginim ki şu an. Her yerden bir mage team çıkabilir. Yine bir şey alamadık. Şöyle bir iki adama vuralım. Sen vurursan biz de vururuz. Gerçek misin ya sen Puma? Oo, Puma Bey bizi mutelemiş bile. Kesme diye PM atıyordu arkadaşlar. Önemli değil, bir bakalım. Şu an videonun açılışındayız. Yayın var. Yayına girelim. Albay Zlatan'ın biraz kıtlama yapalım. Arkadaşlar şöyle Dark Mitril'i biz Albay Zlatan'ın vurdumlaşmasına katılacaktık ama çıkmayacak şansımız yok. Biz basalım dedik. Şöyle 5 tane aldım pazardan. Ortalama 50 M desek 250, bu 250 de kırma 5 GB. Bir tane asakar çıkmadı bundan. Bundan da çıkmadı. Bir tane çık be oğlum. Hadi 3, 2, 1 bastık. Senden bir o beklerim. 0. Ya şakasın, yemin ediyorum ya. Ya yemin ediyorum şaka mısın oyun ya. 5 GB'miz gitti.
Şuradan bir tane direkt kutusu. Attın ya. Oo. Hep birleşeceğiz. Vallahi hep birleşeceğiz. Böyle bir şey olamaz. Serpent artı 5. Quest. Lightning artı 5. Black Tortu artı 5. Phoenix artı 5. Ya şaka gibisin oyun ya. 5 GB'miz piç oldu. Neyse önemli değil ya. Yapacak bir şey yok. Dostlar Anvil'de Şazin dahil <laughs> toplamda 10 GB yaktık. Canım sağ olsun. Şimdi parti MS'miz vardı hatırlarsanız ona girdik. 22 üzerimizde para var. Şimdi girelim. 12 GB'miz daha duruyor. 12 GB'nin 6 GB'sine rap basacağız. 6 GB'sinde tekrardan böyle katlamaya çalışacağız. Çok item yaktık. Artı 6 bir tane bile 7 geçmedi. Şansımız yok. Zaten şu an izinli günüm. Bir gün boyunca full bir gideriz şöyle şuralarda. Bir şeyler yaparız. Bu MS'de şöyle bir 2 GB alırsak en azından zararımızı 8 GB'ye indirgemiş oluruz. Drop çıkarsa kaydı başlatırım. Arkadaşlar şöyle çok uygundan Arcane Chest buldum. Tekrardan size drop'unu göstereyim. Artı 5 atıyor. Bunları niye kapatmışız biz ya? Draki Pendant alabiliriz. Şu anda hepsi açık. Ya inşallah güzel şeyler alırız. Şöyle seriden yavaş yavaş kırdıracağım. İlkinden HEPA şart aldık. HEPA Phoenix artı 6. Şöyle şurayı bir ayarlayayım ben. Şimdi şu artı 6, şu artı 6, şu artı 5. Amiri soğutmadan Tortu artı 5. Phoenix artı 5. Fire artı 5. Tortu artı 5. Güzel gidiyoruz. En azından ruler silah çıkıyor. Derken bir şart hayal kırıklığı derken. Fire güzel. White Tiger güzel. Ah şu baş belası. Artı 5. Burada artı 6'mız var mı? Yok, artı 5'leri şöyle şuraya upgrade'ini yapacağız direkt. Zaten. 20 tane kaldı. Bence bir direkt alırız be. Artı 6 Black Tortu güzel. Dark Vein çöp. Lightning Fire. Hangisiymiş? Fire mı? Lightning'miş arkadaşlar. Hellbreaker artı 6. Fire artı 5. Serpent artı 5. Apex, Iron Impact, Hellbreaker artı 6. Şöyle Dark Vein. Dark Vein'i şöyle bırakalım.
Artı 6'ları bir şöyle bir yerine koyalım. Artı 5'leri şöyle basacağız. Dark Vein, Hellbreaker, Hellbreaker şöyle. İyi, güzel. Ice. Ice artı 6 geliyor arkadaşlar. Hadi abi. Ave dolmuş be. Peh. Şimdi şöyle. Bayağı kalabalık oldu. Artı 6'ları şöyle bir atalım. Artı 5. Diana'yı çevireceğiz. Ice'ı bunları çevirmeyeceğim ya. Bunları yakarız. Black Torto, White Tiger. Ice'lar dursun. Phoenix. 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 Ice. Şunları şöyle gidelim. Hepsini bir artı 6'ya deneyelim. Buradan bir 3-4 GB kıtlamamız lazım. Hadi bakalım. Kayıttayız bu arada, kayıttayız. İlk artı 6 oldu, güzel. Bunları seri seri şöyle basalım. Güzel. White Tiger'ı basmadım o yanar diye. Geçtin White Tiger. Güzel. Güzel güzel. Şimdi şurayı bir aşağı çekelim. Bu, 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 bu. Şimdi Serpent, Fire. Şunlar kalsın. Ice'lar kalsın. Hadi bismillah. Fire'da geçti. Güzel. Güzel gidiyoruz. Şu çantamı bir ayarlayayım, geliyorum. Arkadaşlar şöyle çantamızı ayırdık. Şimdi sıradan 7'lere başlayalım. İlk itemimiz artı 7 oldu. Güzel. Şöyle Enter'la basıyorum hiç beklemeden. Sherion artı 7. Gel abi. Gelmedin. Hepa X artı 7. Gelmedi. Hepa X Iron Impact bir 7-8 tane 7 çıkartabilsek var ya, çok güzel olacak. Güzel, Hepa X Iron Impact bir tanesi 7 oldu. İkincisi de 7 oldu.
Avedon 7. Hellbreaker'ların bir tanesi 7 olsun be. White Tiger 7. Attım, o kadar item yandı. Yandın. Serpent 7. Sinirlendim şu an. Bir tane ver bir. Bir tane ya. Bir tane vereceksin. Bakın yanan itemlere bakın. Bir tane ya. Yan. Yan geçersen insan evladı değilsin. Yan. Heh. Çok şükür. Çok şükür. Anvil'i açtık. 3. Basma parası kalmadı. Yemin ediyorum basma parası kalmadı ya. Tirnasız basacağım ya. Geçerse geçer ya. Arkadaşlar Anvil o kadar itici ki bugün. Hah, çok güzel. Sıfırladık. Çok sinirliyim gerçekten. Ya arkadaş adamlar neler neler bastı ya bakın. Neler neler bastılar ya bugün. Dostlar şöyle <laughs> göstereyim. Şansımız vardı. En azından. 10k keşi de kıtladık şimdi. Diğer monuyu da bekliyoruz. Diğer mon da gelsin. Şöyle birazcık PK gösterelim size. Ya hak. Oy arkadaş güzel öldü de. Kolima ben sana vurmuyorum. Sen bana vuruyorsun ya. Ama şu arkadaşımıza gittik. Bu aç olanlar vardı ya, hatırlarsınız. Sen hayatının yanlışını yaptın. Hayatının yanlışını yaptın ama olsun en azından. Sercan'la beraber kasıyorduk. 5-5 paylaşacağız dostlar. Bakalım Sercan da çıkartabilirse şu an bir turda o gelecek en azından. Kör kör adam alıyoruz orada. <laughs> Güzel oldu bu, en azından bir 5K keşimiz oldu.
Arkadaşlar şöyle CZ Random'a geldik. Şöyle bir adet gold bar, bir adet Party Monster Stone aldık. Şöyle de bir de Dark Mithril Fragment. Kasıyoruz, devam. Sabaha kadar buradayız. İnşallah güzel bir drop alırız. Arkadaşlar şöyle çıkan GB'yi sattık. Yarısı kar dedik. Yarısına da <laughs> çıkar dedik ama çıkmadı yine. Şanssızız ya bir türlü. Bugün kaçıncı mitril? İnanın hatırlamıyorum. Randomdayım. Gece bizim. Kasacağız. Bakalım belki drop alırız sizin şansınıza. Archery'yi de vurduk. Kıtlayamadık maalesef. Şöyle. Ah be oğlum, vurmasanız da kassak diyecektim. Bana çıktı drop da. Ya of, Allah'ım ya Rabbim ya. Bakalım klandan arkadaşımıza bir şey düşmüş mü zannetmiyorum düştüğünde. Biz kasmaya devam edelim. 60M var. Bir de MS'miz var dostlar. Arkadaşlar şöyle 3 GB kastık randomdan. Hatta 3 küsür. Hala kasmaya devam ediyoruz. Sakin biraz. Burası CZ. Şöyle tekrar bir gem daha aldık. Drop çıktıkça kaydı başlatacağım arkadaşlar. Bazen arkadaşlar geliyor. Tek atıyoruz, iki atıyoruz, kesiyoruz. Küfürler yiyoruz. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bedel ödeniyor. Arkadaşlar şöyle karışıklıktan dolayı size gösteremedim. Rep 8'imizi olduk. Şimdi de üzerimizdeki MS'leri bitirelim. BDV War Event olacak. Fazla almıştım. Yönetimden iadesini talep ettik. Onlar da sağ olsunlar destek oldular. Öyle çok aşırı şekilde hata yaptığınız item pazardan çekme harici, örnek veriyorum NPC'den aldığınız item, işte Rabbit basarkenki yapılan hatalarınız, onların bir kısmı bazıları tolere edilebiliyor. Bu da onlardan birisi arkadaşlar. Aslında bir sonraki NP'de ihtiyacımız olacaktı ama şu an paramız yoktu.
Şöyle MS'leri de sizle beraber bitirelim. Sonra BDV War Event'ına geçelim. Güzel bir gün olur bizim için inşallah. Çok fazla artık <laughs> Anvil'in önünde dolanmayacağım. Yine şanssızlık dönemlerimiz başladı dostlar. Hani o yüzden çok kasmayacağım Anvil'i. Geleceğim, çıkarsa basacağım. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Bir tane parti MS'miz var. Onları şöyle yapacağım. Bir 10 tane falan biriktireceğim dostlar. Çünkü muhtemelen X kastığımız zaman bizde o parti MS'ler birikecek. Onlar da biriktikten sonra bir tak daha güncellemesi güzelleştiğinde gireceğim. Çünkü dün girdim. Bakın mesela pazarda şu anda 70M ama içerisinden 10M 20M atıyor. Şansın varsa gold bar alabiliyorsun. Şimdi BDV War Event'ına geçelim. Arkadaşlar şöyle iki kişi bir tür CR'yi bitirdik. Bakalım buradan hangi çöp itemi alacağız. Hemen gidelim. Bir de pazar şeyine bakalım. Durumları nedir ne değildir. 4 elementten de bir tane yapalım. En azından AP'miz yüksek olsun. Haydi bakalım. Ya hak derken Şerion artı 6. Şimdi bu Şerion artı 6 7 olursa 8'e deniyoruz. Bence 7 olmayacak da gene de siz bilirsiniz. Evet. Söyle. Görünen köy uzakta değildir dostlar. CZ'nin açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar şöyle CZ Bowl'da 3 GB yakın bir para kastık. Şimdi onlara geldim. Arcane Chest aldım. Birazcık kutu kıracağız. Bakalım kutulardan güzel bir şey alacağız mı? Şöyle bunun droplarını da göstereyim arkadaşlar. Takılar çıkabiliyor. Party Monster çıkabiliyor aslında. Party Monster çıksa bir tık kâra geçmiş oluruz. Şöyle HEPA 5 Raptor, Eagle Eye güzel artı 6. Akşam upgrade etkinliği olursa bunları satarız. Black Tortu artı 6 güzel. Şöyle yapalım. Şurada bir 10 M'imiz vardı. Onu biz tek çıkartmıştık. Şu gemleri biriktiriyorum dostlar. Bunlardan da güzel şeyler atabiliyor. Şimdi artı 6'ları şöyle bir koyalım. Artı 5'ler şurada dursun. Şerion artı 6. Hepa şart. Artı 6'lar şöyle devam. Çitimov artı 6 güzel. Bunlar 7'ye geçerse para eder. Fire artı 5. Şerion artı 6. Çitimov tekrar artı 6 güzel. Diana Deer. İyi, 350 keş. Şunu kıralım. Şerion artı 6.
Şöyle artı altıları şöyle atalım. Şunları bir bankaya atalım. Bunlar artı altı. Birazcık daha para kasarsak bunları şöyle 5'ten 6'ya atıp değiştireceğim. Şunlar da dursun. Son 6. 5'ini de birden kırdım. Şunu atalım. Şimdi şuranın hepsi artı 6. 7, 14, 15 tane buz desek şöyle 2 tane var. 13 buz 27 M yapar. 15 M'imiz kaldı farmdan. Şöyle kimsenin olmadığı bir yerde basayım. Sıradan atacağım. İlk artı 7'mizi bastık. Bunları şöyle basarsak zaten artı basan arkadaşlar akşamki event'ta bunları alırlar bizden. Geç abi geç. Bir tane geç bari ya, bir tane ya. Black Torto artı 5'ten artı 6 oldu. Blue Dragon olmadı. Torto'nun bir tanesi. Güzel. Sen de geç. Bir tık böyle bir kar etmiş olalım. Maalesef. Şöyle bir tane 7 Black Torto ve bir tane 7 çitin boğumuz var. Bunları pazara koyarız. Hepa şart da geçerse onu da pazara koyarız. Geçmedi maalesef. Zarar. Zarar. Zarar her zamanki gibi. Sinirlenmemek gerçekten elde değil. Biz upgrade yapmayalım mı? Ne yapalım biz anlamadık ki. Yani ne yapalım, upgrade'i ben bırakayım mı? Yani bak çıkan itemlere bak. Neyse dostlar, yapacak bir şey yok. Bakın insanlar adam arka arkaya 7 basıyor bak. Adam arka arkaya 7 basıyor. Biz bir tane 7 geçiremedik ya. Şunu değiştireceğiz. Aslında var mı paramız?
Bakın nasıl zarar edilir. İzleyin. İzleyin arkadaşlar. <laughs> Gördünüz. <laughs> Ay, ay. Bu bölüm şanssızız arkadaşlar ama zorlamaya devam. Dostlar şöyle trinasız deneyeceğiz. Upgrade'i. Hissettiğimiz an basarız. Ya hak. Şöyle 4 tane pirev yapalım. Ondan sonra erkek slotu olan bir de basalım. 3 2 1. Hadi bakalım. <laughs> Maalesef yandı arkadaşlar. Geçiremiyoruz item upgrade'i bilmiyoruz ya. Öğrenmemiz lazım ama öğretecek arkadaşlar varsa yoruma yazsınlar. Biz bilmiyoruz, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna geldik. Her şeyi yaktık dedik ama tekrardan şöyle zararımızın 3'te 3'üne yakın şeyini karşılayabilecek bir itemi bastık. Pazardan 20 mi aldım. Onunla girdik. Hata veren Monster Stone'dan bir GB almıştık zaten. Ondan 24 M aldım, bastım. Şöyle duruyorsa bana inanmıyor olabilirsiniz. Şöyle <laughs> gösterebilirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.